Arkadaşlar, öncelikle sayfamıza abone olunuz. Şimdiki programımız kışlık alize ipleriyle kazak örümleri.
Alize iplerimizle bebek yelekleri örmeye devam. Kış boyunca herkese tavsiye ederiz.
Her renkte kazak örümleri, ayrı ayrı modeller size gösteriyoruz.
Kış gelince Alize ipten vazgeçemiyoruz. Örgüler, kazaklar, yelekler örmeye devam. Alize diyoruz. Vazgeçmeyin.
Örgü aşkımız hiçbir zaman bitmesin. Çok seviyoruz örgü yapmayı. Alize'den vazgeçemiyoruz. Herkesi tavsiye ediyoruz.
İstanbul ucuzluğu tavsiye ederiz. İplerinizi oradan alın, tavsiye ederiz.
Zevkle örüyoruz. Alize'den vazgeçmeyin arkadaşlar. Çok zevkli, çok güzel, çok kaliteli. Çok memnunuz. Sizlere de tavsiye ederiz.
Evet, Alize iplerimizle şallarımıza devam ediyoruz. Çok güzel şal oluyor. İncesiyle kalınıyla hep her zaman Alize diyoruz.
Alize, Alize, Alize.
Alize,
İstanbul AVM.
Alize.